Merhaba canlar, bugün aşka giden yol açılımımızı yapalım. Yine iki ayrı desteyle aşk yolunda farkındalıkla ilerlemek isteyen dostlara iletilen mesajların, rehberliklerin sevgisini, şifasını, saflığını, bolluk ve bereketini beraberce paylaşalım istiyorum. Şimdi kolektifte büyük bir çoğunluğun çok ciddi anlamda önemsediği bir bolluk bereket alanı aşk. Fakat bizler tabii ki yaşamımızın, yaşam çarkımızdaki tüm dilimler gibi aşk hayatımızda da işte dirençlerimiz olabiliyor, korkularımız olabiliyor, farkında olamadığımız bir şeyler olabiliyor. Onarmak için, yenilemek için, tazelemek için, geliştirmek için, bolluk bereket dolu yaşamak için aşkı bize iletilecek bazı bilgiler olacak burada. İki ayrı grupta onları alıyor ve size iletiyor olacağım ben de. Destelerin enerjilerini belirleyelim. Birinci deste ve ikinci deste. Hangisine çekiliyorsanız onu izleyebilirsiniz. Kararsız kalıyorsanız ikisine de göz atabilirsiniz. Sert bir kural yok bu konuda. Ben birinci grubun sahibi dostlarımızla açılımı yapmaya başlamak istiyorum. Birinci grubun sahibi dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı <clears throat> rehberliği sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum birinci grubun sahibi dostlarımızın. Aşka doğru ilerlerken, farkındalıkla ilerlerken gelecekleri, onlara iletilecek rehberliklerini sevgiyle alıyorum. Kabul ediyorum lütfen. Aslında şimdi oldu. Peki, bir dakika. Şu belirleyici enerjimiz bir şurada dursun. Belirleyici enerjimiz. Bu temel enerji. Şimdi burası dirençler. Şunları alacağım direkt, görüyorum çünkü. İçsel sorumluluk seviyeniz. Zaten arkadaşlar. Ve sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzu, korkular, yapmanız gereken en akıllıca eylem, varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi. Şimdi burada <clears throat> bir ilişki yaşanıyor olabilir ya da bir ilişkiden yeni çıkılmıştır. Bundan sonra nasıl ilerleyecek olduğunuzla ilgili bir ışık tutuluyor olabilir. Herkes lütfen kendisine göre değerlendirsin. Fakat burada yani bir kere mevzu nereden başlıyor? Alanı koru diyor size temel enerji. Alanını koru. <clears throat> İhlali açma. Enerjini koru.
Sağlıklı düşünemediğiniz bir durum var burada. Muhtemelen sınır belirleyemediğiniz bir ilişki var burada ve güçten düşüren bir ilişki bu sizi. O yüzden yani ya da geçmişte yaşandı böyle bir ilişki. Burada buna dair bir rehberlik var canlar. Nedir çekildiğiniz enerji kartı? Olgunluk, memnuniyet, huzur, saflık, erdem, yani bolluk, bereket dolu bir ilişki tanımına çok uygun bunlar, değil mi? Elbette ki olgun karşılıklı, olgunluk karşılıklı, memnuniyet karşılıklı, huzur karşılıklı, saflık karşılıklı, erdem, bunlar çok önemli. Peki size odaklanmanız gereken temel enerjide alanını koru diyorsa sistemden gelen yanıtı nedir? Yani muhtemelen bunun aksini yaşatan size birileriyle beraber oldunuz ya da biriyle halen berabersiniz. Dirençleriniz kısmına baktığımızda zaten berrak düşünmek, iletişimde aktif, net iletişimler kurmaktan imtina eden bir yapı açığa çıkar burada. İçsel dürüstlük, dışsal dürüstlük, sınır belirleme, bütün bunlarla ilgili ve net düşünebilme, net kararlar alabilme ve net davranabilmekle ilgili direnç var burada. Şimdi öyle olduğunda ne olur? Ya kendinizi ifade etmiyorsunuzdur, ya terk edilme, yalnız kalma kaygınız vardır mesela, sınır belirlemeniz gerekiyordur ama belirlemiyorsunuzdur, ya bir ilişkinin bitmesi gerekiyordur ama bir türlü karar veremiyorsunuzdur, net davranamıyorsunuzdur. Burada neler olduğunu siz bileceksiniz fakat burada bilgece değerlendirme, bilgece netlik, bilgece iletişim aşamasında ve sınır belirleme aşamasında iletişim yoluyla sınır belirlemek vardır burada. Geri planda kalıyorsunuz ve burada zaten içsel sorumluluk seviyesi olarak size ne veriliyor? Şimdi iki şekilde yaklaşacağız buraya. Birincisi, zihin yapına dikkat et. Sana sürekli değersiz, yetersiz, başarısız, önemsiz, beceriksiz vesaire hissettiren, seni huzursuz eden, tedirgin eden küçük zihne dikkat et, seni ele geçirmesin. Birincisi. Şimdi biz değersiz, yetersiz vesaire hissettiğimizde ne yaparız? O özgüven, özdeğer eksikliğiyle, öz sevgi, öz saygı eksikliğiyle bizi hakaretengiz davranan işte ya da bizi kıran, yaralayan bir insana boyun eğebiliriz, değil mi? Burada böyle bir durum var arkadaşlar. Görülebiliyor. Yanı sıra öbür tarafıyla bakalım buraya. Burası yaralayıcı, kırıcı bir insan enerjisidir. Toksiktir. Zarar verir. Çünkü adil dövüşmüyordur. Kazanma güdüsüyle hareket ediyordur. Yürekle hareket etmiyordur. Zihnin gölge tarafıyla hareket ediyordur. Sağduyu yoksunudur. Empati yoksunudur.
Asla duygularınızla ilgili derinleşemez, yüzeyde kalır, patavatsızdır, kırıcıdır, yaralayıcıdır. İçsel sorumluluk seviyesi olarak size bu zihinden ve dahi böyle bir insan varsa alanınızda bundan özgürleşmeniz veriliyor. Siz yapacaksınız iradeyle tabii ki. Burada yani bariz bir şekilde sizi zorlu bir ilişkiden çıkmaya ya da alanınızı korumaya sevk eden bir rehberlik var. Ya da geçmişte böyle ilişkiler yaşadınız ve şu andan itibaren bunlara dikkat etmeniz gerektiğiyle ilgili bir rehberlik yapılıyordur. Şimdi burada ne var? Sükunet içerisinde kabul etmen gereken mevzu. Her kim olursan ol, kadınlığımızla erkekliğimizle ilgisi yok bu arketiplerin. İlk kez izleyenler varsa belirtelim, altını çizelim. Yani ışığını kabul etmen gerekiyor. Yaşama gücünü, yaşama sevincini ve en önemlisi özgürlüğünü. Bakın burası kaya gibi sağlam bir bireysel varoluş ve özgür, bağımsız bir yapı var burada. Köleleştirilemez. Şimdi burada iyice ilerledikçe ilerledikçe ne görüyoruz? Muhtemelen ışığınız söndü. <clears throat> İşte özgüven, özdeğer eksikliği yaşıyorsunuz. Cesaretiniz yok belki. Efendim yanı sıra yani özgürlüğünüz sınırlandı burada belli ki. Öyledir. Manipülatif bir karakterle beraberseniz, yani zalim, kırıcı, yaralayıcı, bir türlü özgürleşmekle ilgili gerekli yükümlülükleri yerine getirmiyorsanız, direnç gösteriyorsanız buna, alanınızı korumuyorsanız, sınır belirlemiyorsanız ne oldu? Gitti özgürlük. Burada ne var? Korkularınız bölümünde yani bir güç alanında sağlıklı bir şekilde konumlanamayacak mıyım? Gerçek güç, bireysel güç, ruhani güç. Demek ki siz de kendinizi güçsüz hissediyorsunuz. Demek ki bu ilişki ya da bu bir takım ilişkiler sizi güçsüz hissettirdi. İşte özgüveniniz yaralandı, kendinizi değersiz hissettiniz, zafiyet içinde hissettiniz vesaire vesaire bir şeyler oldu buradaki bu korku haline dönüştü artık. Şimdi bu adımları birer birer attığınızda, bu alana odaklandığınızda, buradaki direnci kırdığınızda, bu içsel sorumluluk seviyesini geliştirdiğinizde ve bunu zaten sükunet içerisinde kabul ettiğinizde gücünüzü tekrar geri kazanırsınız zaten. Buradan korkmanın manası yoktur. Peki burada ne görüyoruz? Yapman gereken en akıllıca eylem şifaya odaklan diyor size sistem. Bir an önce berraklık, farkındalık, aydınlanma, bütün bunların sonucunda dengeyi sağla ve geride bırakılması gereken toksik bir şeyleri geride bırak. Bütün bunların sonucunda dengeyi öyle sağlayacaksın, şifayı öyle yaşayacaksın. Depresyondan çıkış, özgürlüktür burası.
Şimdi ama siz güzelliklere inanmazsanız, güzelliklere odaklanmazsanız, siz dengeyi sağlayamazsanız, siz aydın, berrak, farkında bir oluşa direnirseniz burada ve buraya tutunursanız, içsel sorumluluk seviyesi olarak geliştirmeden burayı geliştiremeyerek buradaki şifayı nasıl yaşayacaksınız? Özgürleşmeyi, depresyondan çıkışı. Şimdi <clears throat> burada ne var? Yapman gereken en akıllıca eylem. İlişkiye dair kaynaklarını sevgiyle koru. Koru. Bakın burada olgunluk, memnuniyet, huzur, saflık, erdem, şefkat, merhamet, kapsayıcılık, besleyicilik, efendim yani ilişki dediğimizde iletişim, samimiyet, kabulleniş, karşılıklı kabulleniş, yani bütün bunlar var değil mi? Şimdi bakın bakalım kaynaklarınız, sizin anlam ve değerleriniz ne durumda? Kendi anlam ve değerlerinize de bakın burada farkındalıkla. Sizin de düşük titreşimli oluşlarınız vardır belki. Belki kaygılı bağlanıyorsunuz mesela. O yüzden burada kaygılı bağlandığınız için o kaybetme korkusuyla bir takım sağlıksız ilişkilerin içine sıkıştınız ya da halen şu an halihazırda yaşıyorsunuz böyle bir ilişki. Kaynaklarınıza bakın. Kaynaklarınız sağlıklı olsun. İlişkiyle ilgili kaynaklar dediğimizde bireyin bir kere kesinlikle burayla çalışması gerekir. Her birimizin istisnasız sağlıklı bir ilişki istiyorsak kendi köklerimizi güçlendirmemiz gerekir. Önce senin köklerin güçlü olsun. Sen irade sahibi ol. Bireysel özgürlüğün, bireysel gücün, bireysel karizman, yaşama gücün, yaşama sevincin, anlamların, değerlerin, karakterin, kişiliğin, özün, hepsi sana aittir. Senin hazinendir. Bunlardan vazgeçmeyeceksin bir ilişki içerisinde. Burada dik başlı olmaktan bahsetmiyorum ya da huysuz ve çatışmacı olmaktan bahsetmiyorum. Olması gereken budur. Kendi köklerin sağlıklı olsun, alanını da koru ve karşındaki bireyin de kökleri güçlü ve sağlıklı olsun ve onun alanına da saygı duy. Ancak o zaman iki kişi ortak bir şuurda saygı, sevgi, değer içeren bir ilişkiyi tesis edecektir. Şimdi kaynaklarına bak. Kaynaklarını değerlendir. Senin kaynaklarında sağlıksız ise bazıları, çürük çarıksa onları çıkar. Değersizlik hissi, yetersizlik hissi, işte oldurma güdüsü, kontrol etme güdüsü, yalnız kalma kaygısı, terk edilme kaygısı, özdeğer, öz sevgi eksikliği, özgüven eksikliği, bunlar çıksın alandan. Ondan sonra İlişkiyle ilgili değerlerini, sağlıklı değerlerini bir potada topla ve o sağlıklı değerleri, onlar senin kaynakların çünkü onları koru ve lütfen sabırlı ol. An gelecek o değerli anlamlar, kaynaklar, o değerler korunduğu için onlarla denk gelecek bir kökleri senin kadar güçlü birisi yanına geldiğinde o kaynaklar birleştirilecek ve sabırla, adanmışlıkla, sadakatle, aşkla, güzelliklerle, uyum, ahenk, denge içerisinde birlikte güçlü bir ilişki tesis edebileceksin birisiyle. Tamam mı? Burası varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi. Burası aceleciliği, hemen olsun, şimdi olsunculuğu, gözüne sonuç, <laughs> affedin, gözünü sonuca dikmeyi falan kaldırmaz. Öyle olduğunda hatalı seçimler yapıyoruz, hatalı eylemlerde bulunuyoruz. Ve huzursuzluk verecek bir şeylerin içine sıkışıyoruz tabii ki. Buradaki mesele bu. Özgürleşme gerekiyor. Şifaya açılma zamanı gelmiş. Seviyorum sizi. Bir dahaki zamansız okuma videosuyla buluşmak üzere. İkinci grubun sahibi dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. İkinci grubun sahibi dostlarımızın adım adım aşk yolunda onlara sunulacak rehberliklerini, mesajlarını sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Şöyle yapalım, belirleyici enerjimiz. Dirençler. Konuşamadı. İçsel sorumluluk seviyeniz. Sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzu. Korkular. Yapmanız gereken en akıllıca eylem ve daha spesifik varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi. Aldım, kabul ettim. Çok tatlış. Peki. Şimdi canlar, bir kere burada ister bir ilişkinin içinde olun, ister bir ilişkiden henüz çıkmış olun. Yani burada bir yeni dönem başlıyor, öyle söyleyeyim. Yeni dönem başlıyor, bir şeyler takıldı. Halen daha biraz değerlendirme yapmak gerekiyor olabilir. Halen daha kendinize, ilişkiye, karşınızdaki kişiye, kişilere, hatta şu ana kadar yürüdüğünüz bütün yollara farklı farklı açılardan bakın. Nereden geldiniz, nasıl yürüdünüz, neler oldu, neler bitti. Sakin bir değerlendirme ve güçlü bir bırakış enerjisi vardır burada. Burası feragat.
Fedakarlık gerekir. Yani tutunduğunuz bir ilişki varsa mesela bırakın ya da bazı ilişkilerle güçlü enerjetik bağlar kurmuşsanız ve bırakamıyorsanız bir türlü içinizde sürekli o kişi ya da kişilerle sohbet edip yoğruluyorsanız bırakın. Bırakın. Burası bırakış. Bırak diyor. Bırak. Tamam mı? İster bir ilişkinin içinde olun, İster yeni bir ilişki, bir takım ilişkilerden çıkmış olun. Bu sizin için sağlıklı bir değerlendirme döngüsü. Çünkü burada ne var? Yeni dönem, esneklik, evrim, doğuş. Buradan sonra ne var? Ölüm kartı var. Yani nedir? Değişim, dönüşüm. Değişim, dönüşüm öncesi biraz değerlendirme. Peki yanı sıra burada şöyle bir durum var. Yani bir şeyleri geride bırakmakla ilgili zorlandığınızı burada da görüyorum. Yanı sıra başlangıçlara direniyorsunuz burada. O yüzden yani ya dediğim gibi bir ilişkiye tutunuyorsunuz, bırakamıyorsunuz ya da bazı eskiden yaşanmış ilişkilerle ilgili o travmatik bağlar, rahatsızlık verici, arada gidip gelen rahatsızlık verici duygular, öfke bağışlayamama gibi, affedememe gibi ya da sürekli geçmişte yaşama eğilimi, yani öyle oluyor ya bazen ne yazık ki birey geçmişte takılı kalıyor, bir türlü geleceğine odaklanamıyor. Bunlara bir son verme zamanı gelmiş çünkü dirençleriniz bölümünde o içinizdeki çocuğun neşesine direniyorsunuz. Çocuk arketipi nedir? Neşeli, hevesli, iletişimci, sosyal, girişimci, güler yüzlü, iyimser, yeniliklere açık, maceraya açık bir oluşa direnç var burada. Tekrar ya bir ilişkiye tutunuyorsunuz ya da ilişki çoktan bitti gitti ama enerjetik olarak tutunuyorsunuz, takıldınız kaldınız. Oysa ki artık sizin için yeni bir dönem. Sizin için artık esnemeniz gereken bir dönem. Değişmek, dönüşmek, yeniden doğuşla ilgili bir dönem. Güzelliklere açılacağınız bir dönem üstelik. Burada size ne veriliyor? İçsel sorumluluk seviyesi olarak. Yani bir kere bu çocuk arketipine direnmeye bir son verin arkadaşlar. Buraya geri geleceğim bir saniye. Tekrar buraya geri döneceğiz. Şimdi <clears throat> burası bireyi, bu direnç bireyi gölgede tutar. Bireyin keyfi olmaz, suratı asık olur, birey hoşnutsuz olur, devamlı şikayet eder, devamlı zorluğu konuşur, negatifliği düşünür, negatifliği çoğaltır buraya direnç olduğunda. Yani ilişkilerle ilgili yaklaşımınız, tutumunuz, işte duruşunuz yani gölge olur, soğuk olur, karanlık olur. Bilmem izah edebiliyor muyum? Ve sizi elbette soğukta, karanlıkta tutacak bir yaklaşım biçimi olur burası. Çünkü her zaman bir çocuk gibi neşeli ve amatör ruhla hareket edebilmeliyiz bu hayatta. Yaşamımızın tüm alanlarında aşk da bunlardan biri.
Şimdi burada içsel sorumluluk seviyesi olarak size zaten güzel ilişkilere inan. Bakın burası 10. Duygusal bütünlük, tamlık, doygunluk, itimat dolu ilişkiler alanı burası. Onlar erdi muradına kartı. Şimdi biz burada ilişkiyle ilgili, aşkla ilgili konuştuğumuzda burası bir partnerle yaşayacağınız bütünlük, tamlık, doygunluk alanı. Size içsel sorumluluk seviyesi olarak verildiğinde burası, buraya itimadınız yok demek ki. Veya bunu hak ediyorum, buna değerim. Yani belki hak ediş bilinciyle çalışmanız gerekiyor. Muhtemelen çok olumsuz konuşmalar yapıyorsunuz. İçinizde olumsuz düşünüyorsunuz, olumsuz hissediyorsunuz. İlişkiler zordur, insanlar kötüdür, hep ihanete uğruyorum, ben hep terk ediliyorum, hep tuhaf insanları kendime çekiyorum falan filan gibi konuşuyorsanız, örneklemeye çalışıyorum. Buna bir son vermeniz gerekecek ve bunun mümkün olduğuna itimat ederek ama gözünüzü buraya dikerek değil, buraya itimat edeceksiniz, o kanalı açacaksınız. Bunun sistemde var olduğuna itimat ederek ve vakti saati geldiğinde ilahi olanın trafike ettiği biçimde sizinle kavuşacağına güçlü itimatla akışta ve teslimiyette ilerlediğinizde bu içsel sorumluluk seviyesini yerine getirmiş olursunuz. Güzel ilişkiler vardır. Vardır. Ve ben buna değerim, buna hazırım, bunu hak ediyorum. Ve yanı sıra burası içsel sorumluluk seviyesi olarak verildiğinde tekrar duygusal titreşiminizle ilgili de yüksek titreşimde kalmanız gerekir. Gölge, olumsuz, şikayet eden ya da olumsuz düşünen filan bir yapıyla bu titreşimi yakalayamazsınız. Çünkü benzer benzeri çeker biliyorsunuz. O yüzden umutlu, inançlı, keyifli, canlı, mutlu, neşeli olmak için neler mümkün? Anda siz kendiniz, kendi o güzel yüreğinizi güzel duygularla besleyin. Umut, inançla o kanalı açın. Fakat beklentili olmayın. Umutla beklenti birbirinden çok farklıdır. Beklenti kalbimizi sert bir şekilde kırıyor. Aynı zamanda çünkü bizim istediğimiz gibi istediğimiz zamanda gerçekleşmiyor bir şeyler. Hayal kırıklığı yaşıyoruz. Modumuz düşüyor, değil mi? Ya da o beklentiyle koşullu yaklaşabiliyoruz. Birden işte birilerine ambalajlamalara kalkıyoruz. Kahramanlar yaratıyoruz. Gene hayal kırıklığı yaşıyoruz. Hayır. Umut başka, beklenti başka. Umutlu ol, güzel ilişkilerin olduğuna inan. Vakti saati geldiğinde ilahi olanın planlarına ve zamanlamasına göre sana servis edilebilecek olduğuna inan. Ama gerisini Yaradan'a bırak, sen akışta güçlü ve canlı ol, mutlu ol, keyifli ol. Şimdi sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzu, bir döngünün geride bırakılması gerekiyor artık. İleri doğru git diyor sistem size.
Bunu sükunet içerisinde kabul et. Zihinsel olarak özgürleşmen gerekiyor bir döngüden. Yani geçmişte bırakılması gereken kaotik bir döngü vardır bunun öncesinde. İleriye doğru git. Yani ya zihinsel olarak özgürleşemiyorsun, ya duygusal olarak özgürleşemiyorsun, ya fiziksel olarak özgürleşemiyorsun ya da üçü birden. Fakat artık zamanı gelmiş. Bırakış gerekiyor burada. Bırakış, vazgeçiş, feragat, yeni döngüye, yeniliklere, güzelliklere açılış ve korkular bölümünde ben hiç taptaze, tutkulu, ihtiraslı, canlı bir aşk hayatı ile ilgili bir kalıcı başarı, mutluluk döngüsünü aktive edemeyecek miyim? Umudunuz, inancınız gaz fren debriyaj, gaz fren debriyaj olduğu sürece burası güç olur elbette ki. O yüzden buradaki adımları lütfen birer birer takip edin. Zaten bunun aktive olmasıyla ilgili alanı açmış olacaksınız. Yapman gereken en akıllıca eylem. Hareketli ol, canlı ol, dışarı çık, sosyal ol, iletişimci ol, yeni insanlarla tanış, üretken ol, yaratıcı ol, iyimser ol, güler yüzlü ol, hoş sohbet ol. Yani burada hobiler edinebilirsiniz, sizinle aynı ilgi alanlarına sahip insanlarla bir araya gelebilirsiniz. Yani iyimser ve dışa dönük olmanız gerekecek ve yaşama sevinci, yaşama gücü, hareketlilik, canlılıkla dolu olmanız gerekiyor. Bunu anlatıyor size sistem. Böyle olduğunda işte zaten işte ne olacak, buradaki duygular da onarılıyor olacak, mutluluk, keyif, canlılık, değil mi? Yapabilirsiniz. Demek ki kapattınız kendinizi bu anlamda. Burada ne var? Varman gereken yeni farkındalık seviyesi. Bakın o kadar güzel bir anlatım var ki burada. Bunu çok güzel sindirmenizi istiyorum. Şimdi aşk sizin için bu değil mi? Mis kokulu bir gül. Burada taze bir yolculuk başlatıyorsunuz. Burada direniyorsunuz ya o çocuk arketipine. Burada varmanız gereken yeni farkındalık seviyesinde size tekrar bir çocuk arketipiyle geliniyor. Amatör ruhla hareket edeceksin bu aşk yolunda, aşk yolculuğunda. Fakat buna o kadar inanacaksın ki, bunu o kadar yüreğinde hissedeceksin ki bütün oluşun ona dönüşecek zaten. Gördünüz mü? Yani burada itimatsızlık yok, kaygı yok, beklenti yok, koşullu yaklaşmak yok. Yola çıkarken zaten yolun amacıyla bütün düşünebilen ve onun kendisi haline bürünmüş bir haldesiniz burada. Şimdi bir düşünün bakalım, aşkla hareket eden, aşkla akan, aşkla yürüyen bir varoluş nasıl ilerlerdi bu yolculuğu? Sabırsız mı olurdu? Oldurma güdüsüyle mi hareket ederdi? Kıskanç mı olurdu? Kibirli mi olurdu? Öfkeli mi olurdu? Ya da neyse, anlatabiliyor muyum?
Huzurla, olgunlukla, erdemle, kararlılıkla, zarafetle ilerlerdiniz değil mi bu yolculukta? Çünkü çok eminsiniz bunun elbet sizinle bir bütün olacağına. Aceleniz yok. Ve Yaradan'a güveniyorsunuz, onun planlarına güveniyorsunuz, itimat ediyorsunuz. Yolu yolculuk sırasında keşfediyorsunuz, yol yolculuk sırasında açılıyor, sindiriyorsunuz, kokluyorsunuz, tadıyorsunuz, keşfediyorsunuz. Keyfiniz çok yerinde. Bu farkındalık seviyesi olarak geliştirilmeli burada. Hem yani bu amatör ruha direnci kırmanız gerekecek, hem de bu amatör ruhun nasıl yaşanması gerektiğiyle ilgili de çok güzel bir projeksiyon tutuldu burada. Meselenin özeti bu canlar. Uzun uzun konuşacak bir şey yok. Artık sizin için yeni bir dönem, esneklikle ilerlemeniz gereken bir dönem. Artık evrimleştiğiniz, yani ilişki hayatınızın evrim geçirdiği bir döngü ve yeniden doğuş döngüsündesiniz. Dirençleri, korkuları vesaireyi bir kenara bırakın. Yapmanız gereken en akıllıca eylem ve farkındalık seviyeleriyle lütfen ilerleyin, olur mu? Meselenin özeti bu. Seviyorum sizi. Bir dahaki zamansız okuma videosuyla buluşmak üzere.